Al al içeri al. Al al al.
İçeride almadım, içeride almadım. İçeriden almadım. Ay inşallah olur. Alsınlar ne olursunuz ya.
Abla. Bunlar, ya buradakilerin hiçbir suçu yok. Ben küçük kuzenim var dört beş yaşında, ona verdim. Dedim ki benim şeyimi çıkart dedim sana. Sınav giriş belgemi çıkart dedim. Bana verdiği boş, bomboş dosya vermiş. Bakmadım geldim buraya. Bomboş dosya, içinde hiçbir şey yok. Bana katlayıp verdi, abi senin bu dedi. Geldim buraya, bana giriş belgeni verdi. Al dedi, aa dedim abi dedim giriş belgem hiçbir şey vermedi bana. Verdi, verdiği şey. Bomboş bir kağıt A dört. Bildiğimiz A dört vermiş bana.
Giriş belgeniz olsa alacaklar mıydı sizi?
Ya o da kesin değil ama abi şimdi, şimdi ben bu yüzden niye girmiyorum ya? Ya bir, bir, iki, iki gün sonra
Peki geç mi uyandınız?
Az geri gelsene az dostum.
akraba katili haberleri yaparsınız. Bak size ciddi söylüyorum.
O kadar girmene gerek yok.
Kuzeniniz yüzünden mi böyle oldu?
Küçük çocuk, küçük çocuk ya.
Az geri gel.
Niye peki dün akşamdan ayarlamadın ablacığım?
Annesi, an...
Mikrofonu kim tutsun abi? Ya muhabiri alsana şu mikrofonu.
Abla çalışıyorum şimdi. Herkes için aynı durum olmayabiliyor ki. Ben buraya sabah kalkıp geldim.
Heh, tamam.
Kaç yaşındasın?
yirmi.
Adın soyadın?
Görkem Varlık.
Görkem yirmi yaşındasın. Kaçıncı kez giriyorsun sınava?
Bu iki.
İki.
Peki neden geç kaldınız?
Abla işte sabah Güngören'den geliyorum. Sabah yorgun gelmek var. Bir şey ne bileyim abi, güvendik bir çocuğa güvendim, adayıma güvendim. Ama dayım ben şu an ben ya geldim şuraya kadar götürdü beni.
Ne dediler içeriye girdiğinde?
Gel dedi işte e, hani evrak belgeni ver, kesin sana bir şey söylemiyorum. Ondan sonra girdim. Tam a verdim, a çıkardım şöyle. Kağıdımı veriyordum. İçi bomboş. Orada çıl, orada çıldı.
Yolda da kontrol etmediniz mi peki?
Abla vakitle oynuyordum. Koşarak Güngören'den her şeye binerek geldim geldim. Şurada.
Dizleri nasıl? Yolda düştün galiba.
Ya bilmiyorum abi, dizimiz önemli değil ya. Ben
Nereyi istiyordun peki? Hangi bölüm, hangi üniversite? Hayalin neydi?
ya bol okumak istiyordum da iktisat.
Hı hı.
Ya bu saatten sonra okumam. Vallahi okumam bu saatten sonra hiç bitti okul yani. Başlarım sınavına da şeyine de.
Nerede çalışıyorsunuz?
He be. Ya garsonluk yapıyordum da. Abi bu saatten sonra benim için okul hayatı bitti, ben artık yok, okumam.
Geç mi uyandın peki?
Ya geç şu an bak vücut kalkmıyor. Yani üç saatlik uykuyla durdum hani. İş yerindeki patronu söylüyoruz. Patronun çok da umurunda. Zaten sınava ikinci kez geliyorsun falan bir şeyler sallıyordu.
Patronun müsaade etmedi erken gitmeye.
Ya etti, ettiğim, ettiği hali bu işte. Şeyimi çıktı mı kuzenime veriyorum. Ee, çıktı mı kuzenim yapıyor. Geliyor izin vermiyor. üç saat. Şimdi vallahi ben bu saatten sonra abi, abla okul okul hiçbir şey yok yani.
Ne hissediyorsun şu an peki?
Ya şu an direkt dayılarımın evine gitmek istiyorum.
Neden?
Çünkü hani belli yani, bilerek yaptılar bunu. Küçük, kuzen, küçük kuzenim var, bir de onun abisi var.
Niye öyle bir şey yapsınlar ya?
Abi niye yap bilmiyorum yani.
Niye yapsınlar kardeşim?
Ona güvendim ne bileyim. A- abisi bir kıskanıyor mu artık ne bileyim.
Dün akşamdan ama hazırlaman gerekmiyor muydu ablacığım?
Abla hani her şeyde haklısınız da şimdi güvenmeyeyim mi? Akrabam sonuçta dayımın oğlu. Ben bu saatten sonra okumam. Ciddi yemin ederim okumam.
Ama o belgen yanında olsaydı belki alacaklar mıydı?
Ya belki belgem yanımda olsaydı arıyordu, birilerini arıyordu içeriden. Hani sınav başladı ama seni alabiliriz diyorlardı.
Hı hı. Neyle geldin buraya?
Ee, otobüse otobüse bir şeylere bindim geldim işte abla ya. Ben bu saatten sonra ben söylüyorum bunu herkes okumam. Garson ya, ya okuyunca da kesin iyi bir şey olacak diye garanti yok yani.
Annem baban üzülür ama öyle deme istersen.
Hani okulu bitiren milyonlarca işsiz var.
Bolu'da ne okumak istiyordun?
İktisat, iktisat istiyordum, matematik seviyordum da dediğim gibi okulu bitirdikten sonra burada bir sürü işsiz var.
İktisat.
Hani benim ben de diplomalı işsiz olacaktım yani bir şey fark etmeyecek aslında. Hani üzülmemin tek sebebi hani koy hani koydu hani abla anladın mı?
Yok.
Hani
Geçen sene de girdin. Geçen sene puanın mı düşüktü yoksa yine geç mi kaldın?
aynen ben geçen seneki puanımı beğenmedim. Geçen sene hani deneme gibi bir şeydi. Ha bir de çalıştım bu sene biraz ders çalışmıştım o koyuyor biraz.
Hı hı.
Ama dediğim gibi hani okusam da iş bulacağım garantisi yok yani. Görürüz abla hani şimdi. Hani Boğaziçi'nde Yıldız Teknik'te okumuyorsam benim okumamın da sadece düz yani diplomalı bir insan olacaktım. Benim diploması insandan farkım olmayacaktı.